Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Ebru Şahin'in farklı pozda olan görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cündem olan bu fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.